Sigara zararlı mı? Evet. Peki sigara içiyor musun? Maalesef evet. Bakın sigaranın zararlı olduğunu biliyorum ama hayatıma tatbik edemiyorum. İkinci soruya geçelim. Alkol zararlı mı? Evet, bağışıklık sistemimize zarar veriyor. Peki alkol içiyor musun? Aslında bazen evet, bayramdan bayrama, düğünden düğüne. Evet, yine alkolün zararlı olduğunu biliyorum, bu bilgiye sahibim ama hayata uygulamak konusunda yeterliliğim yok. İşte tam bu kavşakta, bu noktada bilgi ile derin bilgi arasındaki farkı bizler somut bir şekilde görebiliyoruz. Kısa kısadan herkese merhaba. Bugünkü konumuz bilgi ve derin bilgi. Bilgi ne, derin bilgi ne? Bizler insanoğlu olarak bilgili miyiz yoksa derin bilgi sahibi miyiz? Evet, adından da anlaşılacağı üzere bilgi aslında bilmekten gelir. Herhangi bir konu hakkında bilgi sahibi olmak. Konumuzu sorularla ilerletecek olursak, sigara zararlı mıdır diye sorsak birçoğumuz açısından cevap tabii ki evet. Bu soruyu alkol zararlı mı? Bağışıklık sistemimizi zayıflatıyor mu? Elbette. Yatma hazırlığından önce ağır bir yemeği yemek sizce metabolizmamız açısından zararlı mıdır? Kalbimizi yoruyor mudur? Mutlaka. Birçoğumuz açısından benzer cevaplar kaçınılmaz. Çocuklarımızla yeterli ve nitelikli vakit geçirmediğimizde bizim dolduramadığımız o boşlukları sizce başka etmenler dolduruyor mudur? Elbette. Bunu bilmemek için aptal olmak gerek. Tabii ki. Evet, cevaplardan da görüldüğü üzere aslında birçok konu hakkında benzer reflekslerimiz, tepkilerimiz, tespitlerimiz mevcut. Hani aklın yolu da bir nihayetinde. Bilgi nedir, derin bilgi nedir? Yukarıda gördüğünüz gibi sorduğum sorulara birçoğumuz evet cevabını verdik. Evet, bunları biliyoruz. Sigara zararlı bir alışkanlık, bunu ben biliyorum. Alkol bağışıklık sistemimize zarar veriyor. Doğru mu? Evet, bunu ben biliyorum. Çocuklarımızla yeterince ilgilenmediğimizde başka arızalar çıkar. Doğru mu? Evet, bunu ben biliyorum. Yatmadan önce ağır bir ürün tüketmek kalbimizi yorar mı? Elbette. Bunu da biliyorum. Bakın gördüğünüz gibi birçoğumuz aslında hayatla ilgili, yaşamla ilgili birçok bilgiye sahibiz. Biliyoruz. Peki bilgiyle bilmek, yani derin bilgi arasındaki fark ne o zaman? Ya da bilgiyle derin bilgi aynı şey mi nitelik anlamında? Gelin bu sorunun cevabını birlikte bulmaya çalışalım. Ve yine yukarıdaki sorular üzerinden basamak basamak gidelim. Evet, ben bir bireyim ve aynı soruları tekrar kendime soruyorum. Sigara zararlı mı? Evet. Peki sigara içiyor musun? Maalesef evet. Bakın sigaranın zararlı olduğunu biliyorum ama hayatıma tatbik edemiyorum. İkinci soruya geçelim. Alkol zararlı mı? Evet, bağışıklık sistemimize zarar veriyor. Peki alkol içiyor musun? Aslında bazen evet, bayramdan bayrama, düğünden düğüne. Evet, yine alkolün zararlı olduğunu biliyorum, bu bilgiye sahibim ama hayata uygulamak konusunda yeterliliğim yok. Üçüncü soruya geçelim. İşte yatmadan önce ağır bir şey tüketmek sence kalbi yorar mı? Tabii ki. Peki buna dikkat edebiliyor musun? Ya işte geç geliyorum işten.
İşte hanım da bir şeyler hazırlamış oluyor. Çayın yanına tatlı falan yiyoruz maalesef. Çerez falan da oluyor. Yemezsek iyi de işte. Yani maalesef yiyoruz. Bakın yine zararlı olduğunu biliyoruz ama uygulamıyoruz. Son sorumuzda da işte çocuklarımızla ilgilenmemek. Onlar da bazı arızalara yol açar mı? Yani mutlaka açar. Peki ilgileniyor musun? Ya işte yorgun geliyorum, siz de biliyorsunuz akşama kadar çalışıyorum falan, annesi ilgilensin. Bakın biliyoruz bunun yanlış olduğunu ama uygulamıyoruz. İşte tam bu kavşakta, bu noktada bilgi ile derin bilgi arasındaki farkı bizler somut bir şekilde görebiliyoruz. Bilgi ile derin bilgi arasındaki o küçük nüans, bu hayatın kritik anlarında bildiğimiz doğruları, bilgileri eğer hayatımıza tatbik edip uygulayabiliyorsak biz bilmekten derin bilme kavramına geçmiş bulunmaktayız. Artık biz o konuyu özsel anlamda içselleştirmişiz, biliyoruz. Sadece bilgi sahibi değiliz. Hayatımıza tatbik edebildiğimiz için o konu hakkında derin bilgiye de sahibiz demektir. Zararlı olduğunu biliyoruz ama uygulamıyoruz. Bilgi sahibiyiz. Zararlı olduğunu biliyoruz ve o şekilde davranıyoruz. Derin bilgi sahibiyiz. Yanlış olduğunu biliyoruz ama kendimizi yanlıştan alıkoyamıyoruz. Biz o konuda bilgi sahibiyiz. Yanlış olduğunu biliyoruz ve bunu hayatımıza da uyguluyoruz. Biz o noktada derin bilgiye sahibiz. Nitelikli bilgiye sahibiz. Kanıksanmış bilgiye sahibiz. İnanılmış bilgiye, değerli bilgiye sahibiz. Evet, gördüğünüz üzere birçoğumuz açısından birçok şeyi biliyoruz. Buradan da anlaşıldığı üzere bilmek aslında çok da önemli bir şey değil. İnsanoğlu olarak birçok şeyi bilmeye çok da ihtiyacımız yok. Buradaki temel nokta derin bilgi sahibi olup o bildiğimiz şeyleri hayatımıza uygulayabilmek. Hepimiz açısından bolca derin bilgilere sahip olmanız dileğiyle farklı konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.